Fatoş iyi misin?
Yettim Fatoş Hanım. Geldim. Bırakın bana.
Bu ne ya?
Bırak. Heimlich manevrası yapıyorum. Boğulmayı önlemek için.
Bırak beni.
Dur, nefes alın. Nefes alın. Nefes alın.
Lan! Ne yapıyorsun lan sen kadının beline sarılarak falan?
Gerizekalı köylü. Heimlich manevrası yapıyorum. Boğulmayı önlemek için.
Bana ne yap lan? Heil Hitler falan dokunmadan yap.
Köylü. Gerizekalı. Pabucumun rockçısı. Rockçusu. Pabucumun. Ben bir defa ilk yardım dersi alıyorum. Yarın öbür gün başına bir iş gelse belki de hayatını kurtarabilirim. Gerizekalı.
İstemez, böyle kurtaracaksan hiç kurtarma.
Hazır. Hit, his, hit, hazır.
Ay çocuklar kavga etmeyin. Tanrı verdi, tamam sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım Fatoş ya? Baksana elliyor mu ne yapıyorsa ırz düşmanı.
Hadi lan. Yürü.
<laughs>